Niye gülüyorsun?
Ya, ya.
Topu yere vururken bu şekilde devamlı.
Tamam.
Evet, hep tek elle. Kuvvetli bir şekilde.
Bilekten mi?
Bilekten ama dirsekten de güç alabilirsin. Daha kuvvetli.
<laughs> Evrim sen top sektirmiyorsun, sinirini alıyorsun toptan.
Şimdi onu yaparken o kadar kuvvetli yapmaya gerek yok. Yani şöyle.
Hayatım bir de topa bakmayacağım.
Tenisi de bu yüzden öğrenemedim.
Tamam ama bir de...
Hafif vur diyor, bir vuruyorum.
Evet.
Ya sen Işıl'a bakarak ama, Işıl'a bakarak.
Arka mahalle.
Bana bakarak yapman gerekiyor.
Ha tamam. Ha, öyle mi?
Ozan ve Evrim arada bir böyle bir cilveleşin. Işıl fark etsin aranızdaki elektriği.
Vallahi.
Ben seni kaldırarak yaptırayım mı?
Olabilir.
Şimdi atarken...
Ya.
Arkadaşlar Işıl'ın e, tişörtündeki marka biraz fazla irice. Onu bir söylesenize, tersten giyebilir mi acaba? Sırtında kalırsa daha az görürüz.
Aslanım benim, aslanım benim.
Evet, Batu şu an kapıdan girmek üzere Evrim.
Ya o da bu da bir direkt. Basketbolda bir direkt.
Bravo ya.
Ay Özlem.
Devam edelim. Hadi.
Tamam tamam.
Gelsene biraz.
Pardon. Ya niye geldin ya?
Ara mı veriyoruz?
Siz oynayın, biz geliyoruz.
Batu ya lütfen ya.
Ara mı veriyoruz?
Evrim Hanım bir sorun var mı?
Ne, ne oldu?
Asistan, bir dakika bize müsaade et hadi.
Evrim Hanım.
Özlem ya.
Hayatım gel.
Efendim, bir dakika ya.
Birini aramamı ister misiniz?
Özlem.
Evet, girdin içeri. Telefonu niye açmıyorsun diye sor Batu.
Niye açmıyorsun telefonu? Arıyorum.
Ya çalışıyorum, provadayım.
Telefonu bende çünkü
Sessizde te- te- telefonum.
Asistan bize bir müsaade eder misin? Konuşuyoruz.
Yok dur, dur, niye?
Hay Allah'ım ya.
Bu kız buradayken konuşamam de Bennur için. Batuhan.
Şimdi ben bir şey söylesem olur mu olmaz mı?
Işıl.
Bak buradayken konuşmam. Ha, rica ediyorum bize bir müsaade eder misin?
Ne yapıyorsun?
Evrim Hanım
Bak
Konuşuyorlar,
istemediği sürece
konuşuyoruz.
konuşsunlar.
ayrılamam yanından. Siz ne istersiniz? Biraz uzakta bakayım mı size?
Asistan hadi.
Çekmeyin siz de lütfen beni ya. Ya Batu niye geliyorsun ya?
Niye açmıyorsun telefonu? Ha?
Ben sana gelme demedim mi?
Barışmak istiyorsun. O yüzden geldin.
Bak ben barışmak istiyorum.
İstemiyorum ya.
Bir bakar mısın?
Mecbur muyum ben? İşime engel olma bak. Her şey yap, işime engel olma. Kıskançlığını anlıyorum, sinirini anlıyorum, öfkeni algılayabiliyorum. Bunun için tedaviye git diyorum sana.
Her defasında aynı şeyi yapıyorsun sırf şu film için.
Çıksan bir şey söylesen bir dert, çıkıp bir şey söylemesen bir dert.
Özlem sen de gidip şey desene. E, devam edelim mi Evrim diye sor Evrim'e.
Evrim.
İstemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Evrim devam edelim mi? Ara vermeyelim istersen şimdi. İsterseniz sonra devam edersiniz.
Evet Batu şu anda kendini tanıt ve özür dile herkesten.
Çok özür dilerim.
Merhaba.
Işıl ben. Memnun oldum.
Batu ben de.
Özür dilerim.
Kusura bakmayın ben sizi böldüm ama şimdi aradım ulaşamayınca bir dedim buraya geleyim bakayım.
Bir şey yok yani, basketbol filmi var.
Tamam ben seni dışarıda bekliyorum. Ne kadar...
Ağla Evrim, ağla. Başıma gelecekleri biliyorum ben de. Çok streslisin.
Ben biliyorum başıma sonra ne geleceğini.
Ya hayatım.
Tamam ağlama.
Ağlama lütfen.
Evrim.
Ağlama lütfen. Lütfen ya ağlama ya ağlama lütfen saçmalama.
Saçmalama bir şey yapmayacağım. Ağlama konuşmaya geldim sadece. Bir şey yapmayacağım.
on beş dakika veriyorum sana, dışarıda bekliyorum ben Batuhan.
Tamam bak on beş dakika çalış.
Burun mu kalıyor böyle?
Ben dışarıdayım tamam mı?
Biliyorum, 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 biliyorum.
Bekliyorum seni.
Tamam, tamam lütfen.
Bir şey söyleyeceğim şimdi böyle
Lütfen, tamam.
Dostum, birazcık sakin olabilir misin sen?
gerginlikle de çalışamaz.
Tamam.
Birazcık sakin.
Lavaboya falan gitmek ister misiniz?
Çalışıyoruz.
Sen hiç konuşma.
Tamam, tamam.
Tamam sen de sakin ol.
Lütfen, tamam lütfen, lütfen.
Tamam sen hiç konuşma.
Sen de sakin ol o zaman.
Sen hiç konuşma.
Lütfen, tamam.
Tamam mı?
Yapmayın lütfen.
Tamam, tamam. Hadi yürü gel.
Su, su falan getireyim mi ben size?
Ozan, bunun benimle mi bir derdi var diye sor.
Ben buradayım.
Evrim, bu beni tanıyor mu? Yani
Kıskanıyor.
tamam da burada biz profesyonel bir şey yapıyoruz. Neyi kıskanması yani?
Bitmedi mi bu ya?
Tamam gel.
Ya ben ayrıldım bırakmıyor görüyorsun işte.
Gel.
Farenin deliğine girsem geliyor peşimden ya.
Hayret bir şey ya.
Ben bu halde bir de şimdi antrenman mı yapacağım?
Burada bardak bitmiş.
Anlamıyorum ki.
Nereden bulabilirim? Su getireceğim de.
Ben hiç bilmiyorum ki burayı.
Ha, siz de bilmiyorsunuz.
Bir bardak alabilir miyiz biz varsa? Nerede var?
Evet, bıktım artık, çok yoruldum diye devam et Evrim ağlamana.
Su falan bir şey istiyor musun?
Çok, çok yoruldum, çok yoruldum, çok yoruldum.
Ya yok bir şey, biz hallediyoruz. Teşekkür ederim.
Gitti mi? Özlem gitti mi?
Evrim gel bak, gel.
E, buraya girmesine engel olursak daha da deli olacak.
Şimdi buraya girmesine engel olursak daha da öfkesi artacak. Ben onu istediğini yapana kadar... Yani deli işte.
Bir şey söyleyeceğim. Zorbalıkla istediğini mi yaptırabilecek? Onu anlamadım ben yani.
Görmüyor musun işte?
Neyi görmüyormuşsun?
Ayrıldım ben ondan. Bu ayrılmış halimiz.
Ee?
Size ayrılmadan önce... Ya ben özel hayatımı nereye döküyorum ya? Kimse bilmiyor benim özel hayatımı. Ben nerelere döküyorum? Rezil oluyorum ya. Beni düşürdü duruma bak ya.
Gel, gel birazcık oyal, gel birazcık oyalayalım gel.
Çok özür dilerim ya.
Gel ya. Sakinleş birazcık.
Hadi gel devam edelim biz.
Gel ya, al ya. Gel biraz daha devam edelim, şey yapma, kafana takma.
Ya özür diliyorum.
Hayır hayır şöyle.
Bak çocuk birazcık normal değil yani. Ben tanıyorum çocuğu. Manyak yani, nereden bulduysa gelmiş buraya. Psikopat yani.
Ben gitti gibi gördüm ama pek emin de olamadım.
Normal değil. Gitti mi?
Sanki gitti gibi.
Ayrıldı aslında ondan ama nereden bulduysa ondan korkuyor bu kadar çok bu.
Psikopat ya.
Hadi bakalım devam edelim çalışmalarımıza. Antrenman başlasın yeniden.
Bravo.
Çok özür dilerim.
Hayır hayır devam edelim, süper. Çok iyi gidiyor.
Yes.
Benur şimdi Batu gelecek birazdan. İçeriye girmeye çalışacak. Sen engel olacaksın. O seni itecek ve sen düşüp küçük bir çığlık atacaksın ama görmeyecekler seni. Çığlığını duyacaklar.
Tamam, tamam, tamam.
Şu an kendimden, şu an kendimden utanıyorum.
Ya! Ay! Ya bir şey yapsın! Ya ne yapıyorsun?
Evet. Batu içeriye girip ben de oynayacağım de. Gir içeri.
İnanmıyorum. Bir dakika, bir dakika gel buraya gel. Gel buraya.
Ben de oynayacağım.
Ne yapacaksın?
Gel biz şimdi film çekiyoruz.
Ne oynayacaksın?
Ben de oynayacağım. Basket oynayacağım.
Sen bir gitsene ya.
Bir dakika.
Akıl hastası.
Nerede?
Bir dakika dur.
Oynama oynama bak biz ikiye ikiyiz. Birini bul öyle gel.
Gel asistan.
Tam birini bul.
Var üç. Alayım ben de oynayabilir miyim?
Sen insan gibi konuşmaktan anlamıyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Ha?
Ya Batu de ki burası basket sahası değil mi? Ben de oynamaya geldim de.
Basket oynuyoruz. Burası spor salonu değil mi?
O ayakkabıyla girilmez içeri bir kere.
Ha?
Evet bir kere basket ayakkabın yok.
İdareye şikayet edeceğim seni.
Yok maalesef ya maalesef.
Düşeriz. Ben profesyonel oyuncuyum.
Allah Allah.
Kaptanım sana
Kural ihlali mi?
Oynayamam.
saygım vardı. Ben bir, ben de oynamak istiyorum.
Ama o ayakkabıyla burada
Ya bir,
Tamam, saygın
girilmiyor.
bir takım.
varsa saygını bileceksin o zaman.
Ya eli kolu bir indir.
Sen elini kolunu çek.
Sen bir de sen niye karışıyorsun ki?
Ya ne yapıyorsun? Ozan.
Sen filmde oynamıyor musun?
Ozan, Batu ara ara takışın siz şimdi. Hafif ama çok abartmadan.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.